Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere anaokulu öğretmeni ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak anaokulu nedir? Anaokulu 36-72 aylık çocukları hayata ve ilkokula hazırlamak için yarım gün veya tam gün eğitim veren eğitim kurumuna anaokulu denmektedir. Anaokulunun ne olduğunu öğrendikten sonra da anaokulu öğretmeni kime denir sorusunu cevaplayalım. Anaokulu öğretmeni 5 ve 6 yaş altındaki çocuklara temel beceri ve kavramları öğretmek, kişisel bakım kabiliyetlerini geliştirmek gibi gelişmeleri öğrencilerine kazanım sağlayan eğitimcilerdir. Peki ya anaokulu öğretmeni olabilmek için hangi bölüm tercih edilmeli? Anaokulu öğretmeni olmak isteyenler üniversite sınavına sözel alandan giriş yapmalıdır. Üniversitelerde okul öncesi öğretmenliği bölümünü 4 yıl boyunca okuyup kariyer yeterliliğini tamamladıktan sonra anaokulu öğretmeni unvanına sahip olabilmektedirler. Şimdi de herkes anaokulu öğretmeni olabilir mi sorusunu cevaplayalım. Evet, herkes anaokulu öğretmeni olabilir. Lisans olarak akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes anaokulu öğretmeni olabilmektedir. Akademik başarılardan sonra da anaokulu öğretmeninde olması gereken kişisel özelliklerden bahsedelim. Etkili iletişim kabiliyeti, iyi bir dinleyici olma kabiliyeti, empati kurma yeteneği, özgüven, iç gözlem, analitik yeteneğe sahip olmak, okul ve veli arasında bağlayıcı olabilmek, öğrencilere iyi örnek olma konusunda ve kişisel gelişiminde süreklilik sağlamak, bunlar iyi bir anaokulu öğretmeninde olması gereken özelliklerdendir. Peki ya anaokulu öğretmenleri ne iş yapar? Anaokulu öğretmenleri belirttiğimiz yaş grubunun kişisel gelişim başlangıçlarında etkinlik göstermek ve çocukların sosyal çevrede yer edinebilmesine destek olmak gibi birçok görev ve sorumlulukları mevcuttur. Anaokulu öğretmenlerinin ne iş yaptığını öğrendikten sonra da çalışma alanlarına bakalım. Okul öncesi eğitimi bölümü mezunları kreş, gündüz bakım evi, anaokulu, çocuk kulübü gibi resmi ve özel eğitim kurumlarında eğitimci ve yönetici olarak çalışabilmektedirler. Bunun yanı sıra özel bir anaokulu açıp işletebilmektedirler. Şimdi akıllardaki soruyu cevaplayalım. Anaokulu öğretmenleri iş bulabilirler mi? Anaokulu öğretmenleri kişisel ve kariyer yeterliliklerini tamamladıktan sonra hem kamu kurumlarında hem de özel kurumlarda iş bulabilmektedirler. Hadi gelin şimdi de anaokulu öğretmenlerinin maaşlarını inceleyelim. Özel sektörde anaokulu öğretmeni olarak görev yapan bir öğretmen 2800 TL ile 3000 TL arasında başlangıç kazanımı elde edebilmektedir. Ortalama bir anaokulu öğretmeni ise 3000 TL ile 3500 TL arasında maaş alabilmektedir. Ortalamanın üzerindeki maaşlar 5000 TL ile 7000 TL arasında söylenilebilir. Bu ücretler deneyim ve kariyer birikimine göre artırabilmektedir. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik gösterebilmektedir. Mesleğimizi öğrendik, maaşlarımızı inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir anaokulu öğretmeniyle sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.